Merhaba, mutlu günler. Dünya haline hoş geldiniz. Hepimizin bildiği Squid Game dizisi bütün dünyada ve ülkemizde çok izlenmişti, çok beğenilmişti. Fakat bu dizi Kuzey Kore'de yasaklandı. Aslında bu bizi çok fazla şaşırtmadı çünkü Kuzey Kore dünyanın geri kalanından biraz farklı ve kendi kuralları olan bir ülke. Ve dolayısıyla bu diziyi de yasakladılar. Fakat bazı ağır yaptırımları oldu bunun. Squid Game dizisini ülkeye getirmekle suçlanan kişi idam cezasına çarptırıldı. Ve daha da devam ediyor. Diziyi satın aldığı tespit edilen bir lise öğrencisi ise ömür boyu hapse mahkum edildi. Tabii ki çok ağır ve çok gereksiz cezalar bunlar. Kuzey Kore demişken Kuzey Kore'yle yine devam edelim. Ülkede deri mont giymek de yasaklandı. Bunun gerekçesi ise Başkan Kim Jong-un'un sıklıkla deri montu giymesi ve bunun bir üstünlük simgesi olarak kabul edilmesi. Yani halkın ülke başkanının tarzının taklit etmesi, kopyalanması istenmiyor. Evet, Asya ülkelerinden Çin'le devam ediyoruz. Ünlülere sosyal medya yasağı getirdi Çin. Daha doğrusu bazı kısıtlamalar getirdi. Bu kısıtlamaya göre artık Çinli ünlüler aşırı lüks ve zenginlik içeren paylaşımlar yapamayacak. Bunun nedeni ise, bu yasağın getirilme nedeni ise ünlülerin paylaşımlarının Çin'in sosyalist değerlerine aykırı bulunması. Evet, son durağımızla devam ediyoruz. Ukrayna. Ukrayna Devlet Başkanı Vladimir Zelenski kendisine yönelik askeri darbe planlandığına dair bir istihbarat bilgisine ulaşıldığını açıkladı. Fakat buna ekonomiyi olumsuz etkileyeceği gerekçesiyle bir olağanüstü hal ilan edilmeyeceğini açıkladı. Hem ekonomiyi olumsuz etkilemesinden çekiniliyor bu durumun, hem de ülkedeki yabancı yatırımcıları çekmesi isteniyor. O yüzden olağanüstü hal gibi bir durum şimdilik söz konusu değil. Ukrayna ve Rusya'nın araları bir süredir aslında normal gidiyordu. Artık son zamanlarda tekrar iki ülkenin ilişkileri de gerilmeye başladı. Evet, hem mülteci krizi hem Rusya ve Ukrayna arasındaki bazı sürtüşmeler Doğu Avrupa'yı hala kritik ve çok sıcak bir bölge olarak koruyor. Evet, bu haftalık Dünya Halinden bu kadardı. Haftaya görüşmek üzere. Hoşça kalın.